KPSS önlisans sonuçları için binlerce memur adayı, ÖSYM'den gelecek açıklamaya kilitlendi. Ekim ayının ikinci haftası düzenlenen sınavlarda ter döken adaylar, sınavdan elde ettikleri puanlara göre kamu kurumlarına başvuru yapacak. ÖSYM aday işlemleri sistemi üzerinden sorgulama ekranı erişime açılacak. KPSS sonuçları için herhangi bir belge basılmayacak, İnternet üzerinden açıklanan sonuçlar tebliğ hükmü taşıyacak. Peki 2022 KPSS önlisans sonuçları açıklandı mı? ÖSYM'nin yayınladığı takvime göre KPSS ön lisans sınav sonuçları 3 Kasım'da erişime açılacak. ÖSYM'nin gündeminde sınav sonuçlarının belirlenen takvimden önce açıklanması bulunmuyor, açıklanırsa sürpriz olur. Yüksek puan almanız dileğiyle, abone olup beğenirseniz sevinirim, başka videolarda görüşmek üzere.